Taksim metrosu engelli asansörü dün akşam saatlerinde arızalandı. 65 yaş üstü ve engelliler için yapılan asansöre binen 10 kişi asansörde oluşan arıza nedeniyle mahsur kaldı. Bir süre sonra asansörün kapısının açılmasını bekleyen vatandaşlar kapı açılmayınca paniğe kapılarak itfaiyeyi ve polisi aradı. Asansörde şaşkın bakışlar içinde çevresine bakan şahıslar asansörün yavaş yavaş aşağı inmesi nedeniyle korku dolu gözlerle yukarı bakarak yeniden metroya indi.
Efendim abi? Abi buldum, asansör aşağı indi.
Olay yerine gelen polis ve itfaiye ekipleri mahsur kalan şahısları asansörden kurtardı.
Çekme, çekiyor.
Engelliler için yapılan asansörleri kullanan vatandaşlar kendilerini görüntüleyen basın mensuplarının sorularını yüzlerini gizleyerek yanıtsız bırakırken kimi şahıslar ise engelli olduklarını iddia ederek asansöre bindi.
Mazdaki.